Dayı, dayı. İşte bir el salla. Aldım kaç.
Çok olmuş gözlerim nemleneli. Kalk bir çay koy da demlenelim. Anlatacağım o kadar şey var. Kime anlatayım şimdi, ellere mi? Nasıl anlayacak sen gibi birisi? Işık kaynağısın sen ki bir irisin. Nasıl anlatacak ben gibi birisi? Yar sen benim yüreğimin dilisin. Her mızraklara bin. Sen hayatın Kendimi sokaklardan toplayışım, beklediğim fırtınanın kopmayışı. Aşımsın tattıkça tokmayışı. Yar evimsin, alevim korkma ısın. Senin hala mutlu olma şansın varken, kaç kurtar kendini yar, senin için erken. Altında kaldım duvarlarımı yıkarken, bir bardak su bırak başucuma çıkarken. Sen beni bilirsin, ölsem de dönmem, sözümü yemem, ben de ölsem de gömmem. Seninle ne yapacağımı bilmiyorum, kayboldum ardında, en azından yön ver. Zamanında sevdin beni, şimdi mutlu et. Sevdik ama mutlu olmayı unuttuk hep. İstediğin her şeyi bulur buluştururum ama benden bunu isteme. Umut bu tek, dert çölünde dipsiz su kuyusu. Canım çıktı, çıkmayan huyumsun. Sert görüntünle yüreğin uyumsuz. Canım çekti çıkıp gelsen huysuzum. Rahat uyu, hakkını ver uykusuzluğun. Sensiz uyuduğumdandır umutsuzluğum. Bir gün bu dert evine uykusuz buyur. Gör bak.
Aa. Yanıyor ha.
Sal sen de.
Kaçıp kaybolmana fırsat veriyor pus. Elimden gittin ama içimden geliyorsun. Ağzından çıkan kalbime giriyor sus. İşime geliyorken gücüme gidiyorsun. Dışım bırak geçmiş diyor, içim gelecek, gelecek diye beklerken içim geçmiş. Hem bu saatten sonra ne için gelecek? Ona desin ki biri bunun için geçmiş. Sabahın hayrı şer, şerri hayır gecenin. Sabahı görüyorsak geldi ayın eceli. Seviyorken ayrılmak bir garip tecelli. Ayrıyken sevmeyi de bir biz becerdik. Tek tekrarı olmayacak sonsuz. Olsun da nasıl olursa olsun. Ucu bucağı görünmeyen sonsuz. Olsun da nasıl olursa onsuz. Hava serin mi oralarda? İçimde cehennemden kor olan. Gönlüm ele verecek kadar kor olan da. Vazgeçmeyi beceremem ki zor olandan. Ölsem de yerine birini koymazdım. Vazgeçmek zorunda mısın? Az geçsen olmaz mı? Öldürsen de yerime birini doymazdın. Konuşamıyorsun madem, yaz geçsen olmaz mı? Tutsaklık, ölüm dahası var. Hepsi sana ulaşmak pahasına. Ya düşer başım dizlerine, ya da nasip olur bir hasıma. Ödül koymuş zaman başıma. Zaten dünyada sayılı aşım var. Bakmayacak gözümün yaşına, nice ölenlerden nice başım var. Alalım en başından bir musalla taşında, yaşam ele tek çekmiş tırnağından saçından. Tükenmiş neşen de hasretin de acın da, sapmış beden yaşam amacından. Vuslat dik bir dağ yamacında, görüyorum her şey net tam açımda. Bir savunma var doğanın anacın.